Ücretsiz Aslan Park gezisi. Lan beko lan. Delirtme lan beni. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki.
Kedi mi çağırıyor?
Kedi işte.
Gel. Aslanın kafasına baksana bir kafasına.
Bakıyorum. Bu benim babam, aynı babama benziyor.
Babamın
<laughs> Aynı babama benziyor. Öldürecek bizi. Ha, babayı öldürecek. Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Tabii. Ortadan ikiye değil mi?
Burak.
Burak. Kalk çay doldur.
Allah belamı vermiş. Good morning. Kalbim kırılmış. Oh, good morning. Beynime sıçılmış. Oh, good morning. Boku yemişim. Oh, good morning.
Benim hiç yabancı düşmanım olmadı. Hepsiyle bir kahve içmişliğim var. Zehir zıkkım olsun o kahveler size.
Aşkım bak, TikTok'a yeni efekt gelmiş.
Bu ne?
Neyle
Bırak, dur, dur bir dur.
Tamam bırak.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Bir Ankaralıyı soktuğum hale bakın. Bana bunu alacaksın değil mi? Hangisini? Allah kahretmesin seni. Bunu mu alacaksın?
Ya bu biraz alkollü gibi bak.
<laughs> Arkadaşlar üzülüyorum bu çocuğa ya.
Sana ne? Sen de bilme. Bana ne mi? Ben onun kadını.
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr. Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan mutlu.
Doğal güzellik challenge. Makyajsız sokağa çıkar mısın? Dudak dolgun var mı? Vücudunda herhangi bir estetik var mı? Tırnakların kendine mi ait? Kaşların doğal mı? Kirpiklerin doğal mı? Ve son olarak burnunda estetik var mı?
Duygu bana yemek yapıyor, çek. Bir saattir burada mantarı bekliyor. <laughs> Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bu kızla evlenilir. Şu yaptığı yemeklere bakın.
Tel tel bak.
Allah aşkına.
Doyunca bak şuna bir
Oğuz çok şanslı. Yemin ediyorum çok şanslı.
Neler çıkacak bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Senin pilavın.
<laughs> Teşekkür ederim Allah'ım. Çok açım.
Aa, bu elbise bana küçük geliyor. Aa, düğmesi koptu. Aa, düğme değil bu. Salyangoz. Ben bir salyangoza mı elledim?
Şşş. Buyurun. Videolarını hiç sevmiyorum ha. Tamam, olabilir. Hiç komik değilsin ha. Tamam, takip etme istersen. Edeceğim.
Krallığımın adı Kırmızılar Cumhuriyeti. Maskem düştü arkadaşlar. Ben bir kırmızı boğayım. Komiksin. Aa. Ben yemek yapıyorum, ben dans ediyorum, her şeyi yapıyorum. Daha benden ne bekliyorsunuz ki?
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemile?